Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Esselatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve alihi sahbihi ecmain. Estağfirullah ve etubu ileyh. Bugünkü dersimiz lavaboya giriş, çıkış, lavaboda oturuş nasıldır? İnsanın lavabosunu nerede yapması gerekir? İslam dini bunları bize böyle öğretmiş. Hatta böyle Yahudinin birisi böyle demiş, İslam dini hakikaten çok mükemmel bir dindir. Allah-u Celle Celaluhu Kur'an-ı Kerim'de diyor ya, El yevme ekmeltu lekum dinekum. Sizin dininizi kemale erdirdim. Öyle tefsir etmiş bu Yahudi. Demiş onların dini yeni lavaboya bile nasıl gireceklerini, lavaboları nasıl yapacaklarını, elbiseleri nasıl çıkaracaklarını, nasıl bunları bile öğretmiş dinler. Bunlar yine başka dinlerde, Yahudilikte, Hristiyanlıkta bunlar anlatılmıyor yine. Bu fıkhta önemli bir baptır. Yukaddimu dâhilul halâi yesârahu. Lavaboya, tuvalete giren kişi ilk önce sol ayağıyla girecek. Kardeşim eğer bina varsa bugünkü olduğu gibi lavaboya girerken kapıdan sol ayağıyla girecek, taşa da oturduğu zaman ilk önce sol ayağını koyacak. Anlaşıldı mı? Eğer bağda ise, çölde ise kapı yok ya. Orada ilk nereye oturacaksa ilk önce sol ayağını oraya koyacak, sonra sağ ayağını koyacak. Kalktığı zaman da oradan sağ ayağını kaldıracak, sonra sol ayağını kaldıracak. Yukaddimu dâhilul halâ yesara ve izâ haraca yemînehu. Çıkacağı zaman hem tuvaletin taşından sağ ayağını kaldıracak, kapıdan da sağ ayakla çıkacak.
Sağ.
Kişi eğer binada ise kıbleye karşı veyahut kıbleyi sırt tarafında durmasında bir sakınca yoktur. Ama eğer bağda ise kıbleye yönelmesi ya da kıbleyi arkasına alması Şafii mezhebinde eğer önünde bir sütre,
Duvar karşı.
bir şey yoksa, bir tümsek yoksa bu nedir? Haramdır. Hem kıbleye karşı olmasında veyahut kıbleyi arkasında eğer bağda ise ne yapsın?
Arkasında.
En azından kendisinden uzak 1,5 3 zira, yani 1,5 metre uzunluğunda bir sütre oluştursun. Yüksekliği de 1 zira. 1 zira yani bir yarım metre yüksekliğinde bir şey oluştursun. Eğer diyelim ki elbisesini yaparsa olur. Ya da bir tümsek olursa ya bir ağaç olursa olur. Biz şöyle dedik eğer kıble olursa, eğer Beytül Makdis'ini Kudüs'e karşı olursa onda bir sıkıntı yoktur. Tamam kardeşim. Ve la yahnu. Onu söyledik.
Ve la yahmilu zikrallahi teala ve isme rasuli. Allah'ın ismi ve yahut Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin ismi ve yahut böyle tazim edilecek meleklerin ismi, hadis kitabıdır. Bunları da beraberinde ne yapmasın? Lavaboya götürmesin. Bu sünnet olan böyledir. Eğer yüzük varsa yüzünü de götürmesin. Eğer diyelim ki götürdü yüzüğünü, eğer yüzükte tabi Allah'ın ismi varsa veyahut Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin ismi varsa ya da Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem mührü varsa o yüzüğün o yazı olan şeklini avuç içine döndersin ve üzerini kapatsın. Öyle açıkta kalmasın. Peki bunu yapmazsa nedir? Mekruhtur. İyi değildir. Haram da değildir. Ama bu şartla kendini onunla temizlemezse, eğer kendini onunla temizlerse haşa öyle haramdır. Vel Kur'an'ı, Kur'an-ı Kerim'i de beraberinde ne yapmasın? Eğer zaten Allah ismi, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin ismini, meleklerin ismini beraberinde götüremiyorsa zaten Kur'an-ı Kerim'i hayli hayli ne yapamaz?
Kur'an-ı Kerim. Götüremez.
Götüremez. Eğer götürse nedir? Mekruhtur. Meşhur görüşe göre Şafii mezhebinde diyelim ki ceketinin içinde Kur'an olsa Kur'an-ı Kerim'e girerse, onunla beraber lavaboya girerse nedir?
Mekruhtur.
Mekruhtur. Ve yugatti ra'sehu. Başını örtsün. Başı açık bir şekilde girmesin. Sünnet olan böyledir. Eğer diyelim ki başı açık bir şekilde girdiyse elbise koluyla ya da eliyle ne yapsın? Başını örtsün. Sünnet olan böyle davranmasıdır. Ve yeb'udu, kişi lavabo yapacağı yer insanlardan uzaklaşsın. Ve yestetiru, gizlensin. Hatta diyor bina içerisindeyse de bile öyle kendisinden çıkacak şeylerin insanların duymayacak şekilde ne yapsın? Uzaklaşsın. Eğer imkan varsa ne kadar edep var İslam'da. Öyle dinimiz bak diyor yeni eğer yani insanlar onu yapmayacak şekilde ses gelmeyecek şekilde insanlardan uzaklaşsın, gizlensin. Ve la yebulu fi ma'in rakid. Durgun suda işemesin. Ve kalilin carin. Akıcı su da eğer akıcıysa, akıyorsa, az olursa işemesin, çoksa sıkıntı yok. Ve cuhrin, delik olan yerlerde ne yapmasın? Orada da abdestini yapmasın. Olur ki orada haşeratlar olur, eziyet görürler ya veyahut yılan olur, ona zarar verir. Böyle yerlerde de abdestini yapmasın. Ve mehebbi rihin, rüzgarın estiği tarafta da abdestini yapmasın. Orada abdestini yaparsa olur ki üzerine ne yapar?
Neces.
Sıçrar. Bunlar hepsi sünnettir.
Ve zillin maksudin, insanların böyle yaz zamanında eğer gölgeyi kastettikleri bir yer varsa, gölgelik bir yer varsa, oraya yöneldikleri bir gölgelik yer varsa orada da yapmasın. Çünkü böyle yaptığı zaman insanların laneti, insanlar lanet ediyorlar, beddua ediyorlar. Ve tarikin, insanların kullandığı yolda, anlaşıldı mı? Ki bu mesela bağ yollarında olsun diye. Ve tahta şeceratin musmiretin, meyve veren ağacın altındaki o meyve diyelim ki düştüğü zaman içine, üzerine düşmesin diye. Ve la yetekellemu, ne yapmasın? Konuşmasın. Şöyle konuşmasın. Hiçbir söz konuşmasın. Ama şunun konuşursa mekruhtur. Şu çıktığı zaman, abdest ondan geldiği zaman konuşursa mekruhtur. Eğer o anda bir şey çıkmıyorsa, konuşuyorsa ne değildir? Mekruh değildir.
Değil.
O çıkma anında konuşursa. Eğer hapşırırsa elhamdülillah içinden getirsin. Bir sıkıntı yok. Anlaşıldı mı? Ezan okunuyorsa içinden ne yapabilir? İcabet edebilir. Ama sesini yapmasın, icabet etmesin. Ve yestebri'u minel bevli. İstibra yapsın. O pencereyi istersen kapat. İstibra yapsın. İstibra nedir? Diyelim ki kanalda, anlaşıldı mı? Belki damla olur. Tabi bu istibra kişiden, bu da sünnettir. İstibra yapmak nedir? Sünnettir. Kişiden kişiye fark ediyor. Bazıları öksürme ile o damlayı çıkarabilir. Bazıları mesela şöyle parmağını mesela avret yeri üzerine mesela sürterek biraz sıkaca onu çıkartabilir. Bazıları adım atarak, bazıları beklemekle. Anlaşıldı mı? O istibrayı da yapması nedir? Sünnettir. Ama Lokman-ı Hakim şöyle diyor, diyor kişi lavaboda fazla beklemesi. Diyor fazla beklemek hem basur hastalığına hem karaciğer hastalığına neden olur. Anlaşıldı mı? Karaciğer ondan zarar görüyor. Ve yekulu izâ dekhala, lavaboya girdiği zaman Bismillahi Allahümme inni e'uzu bike minel hubusi vel habaisi. Bismillah, Allah'ın ismiyle, tabi bu girmeyi kastettiği zaman değil, lavaboya girdiği zaman. Tam gireceği anda Bismillah'ı söylesin. Sonra Allahümme inni e'uzu bike minel hubusi, erkek şeytanlardan. Vel habasi, dişi şeytanlardan ne yapıyorum? Sana sığınıyorum. Kur'an-ı Kerim okurken ilk önce e'uzu getiriyoruz. Sonra Besmele getiriyoruz.
Besmele.
Ama lavaboya girerken ilk önce Besmele, sonra e'uzu. Bak Bismillahi Allahümme inni e'uzu bike. Tam tersidir. Anlaşıldı mı kardeşim? Ve izâ haraca, lavabodan çıktığı zaman gufraneke, bunu üç defa söyler. Ey Rabbim beni bağışla, beni bağışla, beni bağışla. Neden böyle diyor?
O lavabo anında Allah'ı zikretmekten alıkonulduğu için, o anda Allah'ı anamadığı için ne yapıyor? Allah-u Celle Celaluhu'dan demek ki insanoğlu her saniye ne yapması gerekiyor? Allah'ı zikretmesi gerekiyor. Gufraneke elhamdülillahillezî ezhebe annil eza ve afani. Benden eziyeti gideren, bana afiyet veren Rabbime ne olsun? Hamd olsun. Bu duayı yapsın. Kişi eğer özürsüz ayakta işerse bu Şafii mezhebinde mekruhtur. Ama özürlüyse bir sakınca yoktur. Kişi lavaboda otururken sünnet olan avretine bakmasın, kendisinden çıkana bakmasın, gökyüzüne bakmasın, ellerini şatırtmasın, yani elleriyle uğraşmasın, bir şey yemesin, bir şey içmesin. Bunlar hepsi sünnettir. Şafii mezhebinde yine Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bize öğrettiği kişi sol eliyle temizlensin. Sol eli mesela ilk önce önü yıkasın, sonra arkayı yıkasın. Önce önden başlayacak, sonra arka. Anlaşıldı mı? Arkayı temizlediği zaman şu orta parmakla. Anlaşıldı mı? Onunla ne yapacak? Kişi temizlensin. Eğer sağ elle kişi kendini temizlerse mekruhtur, iyi değildir. Şunu soruyorlar şimdi günümüzde tuvalet kağıdıyla temizlenmek. Şafii mezhebinde tuvalet kağıdından bahsediyor. Diyor eğer kaygan değilse kağıt, anlaşıldı mı? Kaygan değilse, pürüzsüz de değilse, anlaşıldı mı?
Değil.
Pürüzsüzdür.
Evet.
O katıysa, anlaşıldı mı? Mesela ki birkaç tabakaysa, kaygan değilse tuvalet kağıdıyla temizlenme olur.
Evet.
Şafii mezhebinde.
Böyledirler. Şimdiki tuvalet kağıtları böyledirler yani.
Yani pürüzsüz değil.
Pürüzsüz değiller.
Birkaç tabaka da olsa, anlaşıldı mı?
Evet, tabakadırlar.
O kaygan da değilse Şafii mezhebinde tuvalet kağıdıyla da ne olur?
Temizlik olur.
Temizlenme olur. Şu kaldı. Kişi biz şeyden bahsediyoruz, istincadan. Diyelim ki kişi engellidir veyahut hastanededir. Kendini temizleyemiyor. O namaz da kılmak istiyor. Hanefi mezhebinde güzel bir fetvadır. Hanefi mezhebinde eğer erkek ise eşi de yoksa, çünkü eğer eşi varsa eşi onu temizlemesi gerekir. Eğer eşi yoksa, diyelim ki kardeşi var veyahut çocuğu var veyahut kızları var. Hanefi mezhebinde bu kişiden temizlenmek şartı düşüyor. Temizlenmeyebilir. Ona abdest aldırırlar ve ne yapar? Namazını kılar. Hanefi mezhebinde bu Güzel bir fetvadır. Diyelim ki eğer kadınsa, hasta olan, engelli olan, eğer kocası varsa kocası ne yapacak? Onu temizleyecek. Eğer kocası yoksa, eğer kardeşi, çocuğu varsa, anlaşıldı mı? Bunlar ne yapmayacaklar? Yani onu temizlemeyecekler.
Temizleme.
O istinca, yani temizlenmek şartı ondan düşer. Kadın ne yapar? Ona kadına abdest aldırırlar ve namazı kılar. Namazı da ne yapmaz?
Kaza.
İade etmez. Eğer bir hastayla ilgili böyle bir soru sorulursa Hanefi mezhebinden onlara cevap verirsiniz. El Fatiha.